Evet arkadaşlar, artık Suriyelilerin kapanmasını istiyoruz.
Videosunu bitireyim mi? Ama biraz fazla sinirlendi sanki. Bence bitirelim.
Yeter artık. Şimdi size olan bir olayı anlatıyorum.
Ya da bitirmesem mi bilmiyorum ki, karar veremedim tam.
Benim sınıf, benim Cem diye sınıfta Suriyeli bir arkadaşım vardı.
Çağırayım. Biraz daha sonra ihtiyaç sonra bitireyim. Bugün gerçekten hiç sakin falan
Sonra onun bir arkadaşım bizim babaannemizin binasında oturuyordu. Zaten biz babaannemle aynı mahalledeyiz. Eskiden babaannemin evinde oturuyorduk. Şimdi kendi evimize çıktık. Sonra
Ne yapıyorsun sen? Sana ne? Ne yapıyorsun oğlum?
işte bu ikisi zırt pırt bir halı getiriyor, sonra oyuncak diziyor. Bazenleri de böyle bir şeyler diyor onun üstünde. Sonra e, bize de bu bize de gidin size anneye söyleyeceğiz falan filan diye karışıyorlardı. Bizim sinirimiz böyle tepemize geliyor on kere. Bir de anneme de ne demişler? Benim bir tane küçük kardeşim var ya, demişler ki bu kız bizi dövdü. Bir de sonra e, biz onların şeyinden babaannemin kapısında oturuyoruz. Bize diyorlar ki size annem, size anneye söyleyeceğiz. Biz, biz size ne yaptık? Sonra diyorlar ki ben onları dövmüşüm. Benim sinirler falan. Ben biz böyle üç, benim Eslem, Zeynep diye iki tane kuzenim daha var. Biz onlarla takılıyoruz her gün. İşte böyle üç, üçümüz de ne diye bağırıyoruz. Bunlar da saçma sapan şeyler yapıyorlar. Sonra e, olay bugün patladı. Şimdi on, biz top getirdik. Topla istop oynuyoruz. Bizden kıskanıp <laughs> topu havaya atıyorlar. Sonra biz voleybol oynuyoruz. Bizden yine kıskandılar. Ama voleybol oynamadılar ama kıskandıklarınızı anlayacaklar diye. Sonra gitmişler. Benim arkadaşımın e, küçük kardeşine taş atmışlar. E, şu beline. Sonra benim sinirim çıktı. Ben dedim siz onu nasıl atarsınız? Bir de benim arkadaşıma da kovmuşlar, git demişler. Arkadaşım o yüzden e, evin, evine gittim. Sonra geri döndü ama. Sinirim, yani sinirim hopladı olamaz. Ben, ben öyle bağıra bağıra gidiyorum diyorsun ki siz ona nasıl top atabiliyorsunuz? Top diyorum. Siz ona nasıl taş atabiliyorsunuz? Ona e, böyle taş, at, taş atıyorlarmış. Bilerekten e, ona gelmiş de tam beline geldikten belinden sıyırmış. Değdi mi bilmiyorum. Bunu bana arkadaşım söyledi. Olmuş diye. Kardeşim de görmüş söyledi. Sonra daha da büyük bir olay oldu. Bunlar bize karıştılar falan filan. Sonra benim Efnan diye bir tane arkadaşım vardı. E, zaten top oynadığımız arkadaşım da Efnan'dı. E, gitmişler. E, arkadaşım en, en alt katta oturduğu için bodrum katında. Oraya işte bir tam bize bizim canımız için böyle patlamış mısır patlatmışlar. Böyle sermişler oraya halıyı. Bizim canımız çeksin diye oraya mısır olmuşlar. Yalaya yalaya yalaya. Bir de göz, bizim gözümüzün önünde diyorlar ki şey olsun. <laughs> Sonra çok komik bir şey oldu. Bizim sinirlerimiz bozmadı onlarda. Sonra biz bir plan yaptık, top oynuyorduk demiştim ya. Sonra topu e, benim Eslem diye arkadaşım topu onların mısırının içine attı. <laughs> Sonra ben orada güveniyorum, rol yapıyorum diyorum ki sen salak mısın, niye atıyorsun falan filan. Zaten planı ben kurdum. Çok iyi oldu ama.
Sonra biz yani biz oyun oynuyoruz. Sonra kardeşimin tuvalete geldi. Ben de onu eve çıkardım. Sonra e, kardeşim kendi başına aşağı indi. Sonra yine aşağı inerken merdivenlerden düştü. Biz de tabii hepimiz koşuyoruz. Ama öyle kötü bir şey olmadı. Sadece sadece merdivenden şöyle gitti. Hiçbir şey yok şu an. Uyuyor. E, böyle sonra e, o küçük arkadaşımın arkadaşı yani küçük boylu. Zaten önceden küçük böyle benim arkadaşım dedi ki onunla küs. O, o da yüzden ben küstü ama sinirim bozuldu. Sonra o küçük kız kardeşime şöyle yapıyor. Benim sinirim bozuldu. Ben oradan bağırıyorum. Ne yapıyorsunuz? Bir de bak o kadar yüksek sesle bağırıyorum ki yani görmelisiniz. Ne yapıyorsunuz lan diye bağırıyorum. Sonra bir kaçtılar. Sonra ben, yani biz eve gittik. Sonra ben patates almaya gittim manava. Manavdan dönüyorum. Bunlar bizim kapıdan çıkıyor. Zaten arkadaşım önceden bunlar bizim kapıdan içeri bakmaya çalışırken görmüş. İşte bunlar da gidiyorlar bizim kapıdan. Ben buna bağırmışım. Niye orada yapıyorsun? Sonra böyle biz böyle. Aa, ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Sonra e, diyorum, niye benim kapımda duruyorsunuz? Daha kapımı kırıyorsunuz dedim. Sonra ben patates aldım ya. Orada bekliyorum ki bunlar kapıya geldi zaten. Duvarın arkasına aldım. Sonra bu, bunlar, ben daha gelmeden bunlar şey yapıyorlar şöyle. Bizim kapının kilidi var, böyle kilidi şey yapıyorlar. Şöyle saçma sapan işaretler yapıyorlar. Ben de anladım tabii. Orada duvarın arkasına saklandım. Ee, böyle geliyorlar, açmaya çalışıyorlar. Sonra ben de çıktım bir vardım, yine kaçtılar. <sighs> Hani insanın sinirini hoplatıyorlar. Kardeş, kardeşime de bir de öyle yapmasına sinirim aşırı bozuldu. Biz bu olay zaten e, az önce anlattığım kapı olayı arkadaşlarım yokken ben sadece tek patates almaya gittim o zaman. Zaten bir de e, ne oldu biliyor musun? Benim e, Zeynep de arkadaşımın kardeşi çıktı. Efnan'ın da kardeşi çıktı. Bir de benim de kardeşim zaten dışarıda söylediğim gibi. O da çıktı. E, on, onlar şimdi merd her şöyle şey yapıyorlar ya, merdivenlerden böyle kayarlar. E, sonra onlar onlar aynısını yaptı. Bunlar gittiler, kıskandılar. Aynısını yaptılar işte. Çok sinirimiz bozuldu. Gerçekten. Bu olayı size anlattım. Arda'yı izleyerek uyuyacağım. Bay bay.